Adnan Şenses'in hastaneden ilk fotoğrafları sosyal medyada paylaşıldı. BuyukcekmeceBled Başkanı Hasan Akgün'ün paylaştığı fotoğraflarda usta sanatçının verdiği kilolar dikkat çekiyor.
İşte Adnan Şenses'in son hali. İki yıldır mide kanseriyle boğuşan güçlü ses durumu ağırlaşınca hastaneye kaldırılmıştı. Sevenlerini üzen Adnan Şenses'ten ilk fotoğraflar gelmeye başladı.
Değişmiş dünya ben sevmem.
Hasta yatağında görüntülenen Şenses'in zayıf düştüğü gözden kaçmadı.
Ruhumun özeşi derken sapladın bir kör bıçak.
Fotoğrafları geçirdiği ameliyatların ardından kemoterapiye başlayan Adnan Şenses'i ziyaret eden Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün sosyal medyada paylaştı.
Bekleyemedin mi? Üç beş ay
Irak